Aslında iki oyuncumuz birden. Şimdi Overmars'tan De La Peña'ya. De La Peña derinlemesine Rivaldo. Rivaldo kale bizde, tehlike. Bravo Şorumlu. Bravo Şorumlu. Mutlak gol şansına izin vermedi. İşte Rivaldo karşı karşıya, Şorumlu uzanıyor ve gole izin vermiyor. Baraj yaptı Beşiktaş. Rivaldo sert vuruyor. Out. Numa. Nihat, süratle çıkıyoruz kendi yarı sahamızdan. Nihat'ın pası. Şimdi Tayfur. Ortada Ahmet top istiyor. Tayfur daha geriden gelen İbrahim'e. İbrahim açısı aldı. Şu pozisyon İbrahim Dütriel. Tehlike sürecek. Ah İbrahim ah. İbrahim vuruyor. Kaleci Dütriel son anda ayaklarıyla topu kornere attı. Çok tehlikeli geldik. Gole çok yaklaştık. İşte İbrahim, ilk pozisyon kaleciden dönen top. Yine İbrahim'in önünde, ayaklarıyla gole izin vermiyor. Karhan. İkili mücadelelerde şu ana kadar.